Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı olarak bizler de COVID-19 pandemisine karşı tedbirlerimizi aldık. Bu kapsamda bildiğiniz gibi Eğitim Şube Müdürlüğümüzü online platforma taşıdık. egitim.gaziantep.bel.tr'den bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sistem girişini açtık. Sistem girişinde kullanıcı adımız her personelin kendi TC kimlik numarası olmakta. Parolamız ise her daire başkanlığına yönelik geçici şifreler üretildi ve bu şifreler daire başkanlıklarının ilgili şube müdürlüklerine iletildi. Personel şube müdüründen geçici şifresini alıp TC kimlik numarası ve parolası ile sisteme giriş yapacaktır. Evet, sisteme giriş yaptık. Sisteme giriş yaptıktan sonra burada profilim kısmı var. Profilim kısmında kullanıcı adımız yine TC'miz kalacak, o sabit. Fakat şifreyi kendi özel bir şifre üretebiliriz. Bu şifreyi tek kullanımlık şifreyi değiştirmemiz gerekiyor. Tek kullanımlık şifreyi kendimize özel bir şifre olarak değiştirdikten sonra kaydet tuşuna basıyoruz. Profilim kısmına girdikten sonra kaydettikten sonra artık sistemde girişlerimizde çıkış yapıp tekrar giriş yaptığımızda yine kullanıcı adımız TC kimlik numaramız, kendi TC kimlik numaramız her personelin, şifremiz ise kendimizin geçici şifreden sonra ürettiği yeni şifresi olacak. Yani bu yeni şifreyi profilim kısmında kaydettikten sonra bir yere not almamız gerekiyor. TC'miz kullanıcı adımız, şifremiz ise yeni ürettiğimiz şifre olacak. Sistemde bize online eğitimler kısmında teknik eğitimler ve kişisel gelişim eğitimleri karşılamaktadır. Teknik eğitimlerde bu şekilde eğitimlerimiz, kişisel gelişim eğitimlerinde ise bu şekilde yüklenmektedir. Daha sonra bunları biliyor musunuz köşesi. Sizleri bu kapsamda bilgilendirmek amaçlı. Motivasyon çalışmalarımız yürüttüğümüz, yeni eklenenler kısmı, tekrar et kısmı, durum analizi. Durum analizinde ne görüyoruz? Aldığımız eğitimler ve puanlarımızı görebiliyoruz. Geri bildirim kısmı mevcut. Buradan bizlere ilgili konuyla ilgili mesajınızı gönderebilirsiniz. Ana sayfaya geçelim. Ana sayfada ise kullanıcılar tanımlanmış. Bunların hepsini sayısal veri olarak görebiliyoruz. Yine eğitimlerimizin durumlarını görebiliyoruz. Burada puanlarımızı görebiliyoruz. Burada ise her personelin kendine ait bir eğitim analizi, eğitim karnesi karşımıza çıkmakta. Katıldığımız eğitimler bizleri karşılamakta ve yıllara göre, aylara göre puanlarımız, devam düzeyimiz karşılamakta ve bizim bir eğitim karnemiz ortaya çıkmaktadır bireysel olarak da. İsterseniz bir eğitime girelim. Tıkladık.
Eğitimde yorumlar ve eğitim bilgisi olarak bizleri karşılıyor. Buradan da her eğitime özel yorum yapabiliriz. Eğitimlerin içeriğinde ne var? Eğitimlerde quizler var. Aralarda her bölümde. Bu quizleri geçemezsek ne olur? Bu quizde başarı gösteremezsek o kısmı tekrar ediyoruz. O kısmı tekrar izliyoruz ve o quiz'i geçiyoruz. Aynı zamanda ilgili daire başkanlıklarına özel eğitimlerde, spesifik eğitimler de mevcut. Nasıl bir bilgi işlem daire başkanlığına ya da zabıta dairesine özel bir eğitim tanımlanmışsa bunu sadece ilgili daire başkanlığının görmesi gibi. Bizlerin eğitim karnesi çıkıyor. Bu bizim performansımız için oldukça önemli. Aynı zamanda sistemde bir hata olduğunda ya da çıkıp geldiğimizde ise sistem tekrar soruda kaldıysak soruda, eğer ki eğitimin bir kısmında kaldıysak kaldığımız saniyede kaldığımız kısımdan bizleri tekrar karşılıyor. Sisteme girişler bu şekilde. Profil kısmından düzenlemeleri yapabiliriz. Sitemize tekrar ana sayfamıza dönecek olursak da bizlere ulaşabileceğiniz adresler Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'in bizlere ilettiği bir açılış konuşması var. Bu konuşma bizi direkt karşılıyor. Daha sonrasında ise ilgili dairemizin dahilileri, mail adresimiz, sosyal medya hesaplarımız ve en önemlisi bizlere anında ulaşabileceğiniz WhatsApp hattımız bulunmakta. WhatsApp hattından bizlere anında sorularınızı iletebilirsiniz. Sistemsel bir sorun olduğunda veya şifrelerle ilgili bir sorun olduğunda. İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı Eğitim Şube Müdürlüğü olarak hayata geçirdiğimiz egitim.gaziantep.bel.tr adresimiz yayında olup sizlerin kullanımına açıktır.